Kasabaya güneş nereden doğar? Safak Hellas'tan.
Çiçeklerim agudu gudu gudu. Ben babamla mağazaya gideceğim. Ama gizli. Sakın ben yokken ablama sırrını açmayın. Siz benim yavrularımsınız. Kucağın arırsa kaçın.
Aa, sandık sakız. Alexis sakız.
Bırak re Veli. Dur re. Veli sus. Re bağırma re Veli.
Sakız bitti sakız. Alexis sakız.
Veli bırak re. Bırak re Veli.
Sakız bitti sakız.
Bırak ulan. Veli.
Noel hediyesi bana sakız.
Hadi gene re be. Bırak. Bırak ulan. Haydi gene.
Sakız. Sakız sakız.
Veli bırak re.
Bana sakız.
Hadi ulan. Haydi gene.
Alın şu deliği buradan.
Alexis. Silah, tüfek. Veli asker olacak. Veli asker olacak. Silah, tüfek. Silah, tüfek. Veli asker olacak. Veli asker olacak. Silah, tüfek. Ha. Silah, tüfek. Veli asker olacak. Silah, tüfek.
Atın kuyuya!
Veli. Ne yaptın sen? Bize böyle söylemedin Pao. Korkusa sayık, tasira sayık dedin. Türkler adada gidecek dedin. Bize böyle demedin.
Sen bu yükü taşıyamayacaksın anlaşılan. Taşıyın şunları. Leşleri de!